Geçtiğimiz aylarda gündeme gelen K Y K borçlarının faizinin silinmesi T B M B oylama sonucu gerçekleştirilecek. Peki bu K Y K borçlarının faizleri silinmesi öğrenciler ne diyor? Gelin hep birlikte görelim.
Ya ben çok e, borçları silmeleri bir açıdan iyi oldu ama hala kredi verilmesini çok adaletli bulmuyorum. Hani sonuçta şu an atama konusunda çok fazla sıkıntı var. Hani e, kişinin okuduğu bölüm ne kadar iyi bir bölüm olsa bile devlet hala şu an atama konusunda sıkıntıda. O yüzden hani e, kredi aldıktan sonra öğrenciler borçta kalıyor. O yüzden çok haklı bulmuyorum. Yani bana göre çok adaletli değil. Bu paranın iadesi gibi bir şey de yapılabilir. Gündeme gelebilir.
Ben de üniversite öğrencisiyim. Geçen sene birinci sınıftım. Birinci sınıfta krediyi alıyordum. Bu sene iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü işime yarar bir para değildi, öyle söyleyeyim. sekiz yüz elli liraydı. Ki ben Ankara'da üniversite okuyorum. Şu an Kastamonu'dayım. Arkadaşımın yanına geldim. Ee, o da kredi alıyormuş. Ve çok zorlandığını söyledi. Yani aynı dertten müzdaribiz. Çünkü sekiz yüz elli lirayla hani çok bir şey yapamazsınız. Baktığınız zaman öğrenci en ufak otobüse binmek istediğinde beş lira altı lira. Yani aya çarptığınızda hadi beş gün diyelim, yedi günden de şey yapmayalım. dört hafta yirmi gün yapıyor. beş liradan yüz lira. E, yemek yemek istese şu an en basitinden bir öğrencinin yemek istediği yemek döner diyelim. Ankara gibi bir yerde bilenler bilir otuz beş kırk lira. Kastamonu gibi bir yerde de fazla bilmiyorum ama yani ondan aşağı bir para değildir, öyle tahmin ediyorum. Öyle bir durumda da yani öğrenci ne besleniyor ne gidebiliyor. Hani öğrencinin yapabileceği ne var? Şimdi ilim desek yani aç karnına ilim de yapılmıyor, bilim de yapılmıyor. Maalesef e, çok samimi bulmuyorum açıkçası yani. Hiç kimse iki tarafa da faydası yok. Ne hani faiz ödeyen adam da hani ana parayı ödeyecek adam için de hiçbir şekilde bir faydası olacağını düşünmüyorum. Gerek enflasyondan kaynaklı gerek de her sene artan E F T Ü F oranlarına göre değiştiği için e, kredi. Şimdi baktığınız zaman adam lisans okuyor, örnek veriyorum. elli bin lira, yani mezun olduğunda elli bin lira gibi bir e, para ortaya çıkıyor. Bu parayı ödemesi mümkün değil. Niye mümkün değil? Birçok bölüm, Türkiye'deki birçok bölümde, garanti olmayan birçok bölümde e, adam öğrenci e, işsiz kalıyor. Ya işsiz kalan birinden elli bin lirayı ödemesini bekleyemezsiniz. Bunu uzun vadeye yayarsanız bile ödemesini bekleyemezsiniz. Çünkü yarın bir gün kuvvetli ihtimal o adam asgari ücretle başlayacak mesleğine, yaptığı işe. Ee, bu parayı ödemesini beklemek çok da sağlıklı bir düşünce değil diye düşünüyorum.
Hani mesela ben aylık sekiz yüz elli lira mesela krediyi verecekler yani, değil mi? Veriyorlar. E bunun sonra ben dört yıl eğitim öğretim göreceğim. Örnek veriyorum X'ine kadar yani kırk bin lira bir para alacağım. Ama şu anki enflasyon durumu bildiğimiz üzere bayağı yüksek yani. Ve bunu faizini enflasyona göre hesapladıkları için çok yüksek meblağlara çıkıyor. Yani ben üniversiteyi bitirdikten sonra bir iş imkanım olmadan sırtımda bayağı bir yükle borcum olacak. Yani bunun silinmesi gerçekten şart şu an öğrenciler için. Her insanın durumu bir olmuyor. Zaten durumu iyi olanlar özelde okuyor. Ne kredi alıyor ne burs alıyor. Hiçbir şey almıyor yani.
Ama ödeyenler, geçmiş yıllardaki ödeyenlerin bazıları tabii taksitlendirme imkanları sunuluyordu, ödüyorlardı bir şekilde. Ama şu anki ülkemizin durumunda yani ödenmesi çok zor. Çok aşırı zor yani bunun kesinlikle kaldırılması gerekmektedir yani. Yani biraz adaletsizlik söz konusu ama geçmiş yıllara göre ülkemizin durumu biraz daha iyiydi yani buna göre. Çünkü o şekilde ödüyorlardı ama şu an çok yüksek meblağlarda. O da yani gerçekten geçmiş olsun demek düşer. Ya mesela iş imkanı sunabilirler onlara. Ödemiş insanlar zaten her şey yani bir deftere yazılıyor yani ödeyenler ödemeyenler. Onlara biraz iş imkanı devlet kapılarında sunulabilir yani. Maksat haksızlık olmasın diyerekten yani.
Yani ülkenin ekonomisi, insanların geliri olsun, her şey zaten ortada. Ödeyecek durumları olsa kredi almaz kimse. Biz bu yüzden alıyoruz krediyi. İş durumumuz da belli. Çoğumuz atanamıyoruz, çalışamıyoruz. Bu yüzden silinmesi hem bizim ailemizin açısından sıkıntıya sokmayacak bizi hem de çok iyi olacak yani. Yani neresinden dönersek o kar. Hani evet onlar ödedi ama ama yani bir şekilde bu durumun kurtarılması gerekiyor. Öncekiler battığı için bizim de batmamız çok normal değil. Bir yerden çevrilmesi, kurtarılması gerekiyor bu durumun.
Şimdi şöyle, e, kredi alınması e, bence çok saçma. Direkt bütün öğrencilere burs verilmeli. Çünkü ekonominin durumu ortada. Biraz milletimizin sıkıntısı var. Bir de bunun çok yüklü olması çok yanlış bir şey. Yani oluşan bu durum hakkında ben birinci sınıfım, bu olayı iyi ki yaşamadım ama ödeyenler de bir haksızlık yapıldı, bu aşikar. Mesela kırk alıyor, altmış alıyor, yüz on ödüyor. yüz yirmiye ödeyen var. Onun Twitter'da falan şeyleri çıkmıştı. Ödeyenlere geçmiş olsun, artık yapacak bir şey yok. Geri ödeneceğini de düşünmüyordum ama bir haksızlık var ortada.